Sana ne kadar sevgi verdim. Aslında, sana annemin yerini verdim. Annenin yeri. Ve sen bana ne yaptın? Sen ilişkimizi öldürdün.
Ali. En azından beni dinle.
Seni dinlemek istemiyorum. Bu evden git. Ve hayatımdan.
Ali, ne diyorsun?
Evet haklıyım. Haklıyım. Benim zenginliğimi istedin. Gerçekten. Ne kadar paraya ihtiyacın var, konuş teyze. Ne kadar paraya ihtiyacın var? Tüm parayı benden al. Ama bu evden. Benim evimden. Buradan git. Şu andan itibaren seninle hiçbir ilişkim yok.
Senin evin.
Evet. Benim evim.
Bu ev üzerinde hiçbir hakkım yok demektir.
Teyze yok. Bu hakkından kendin vazgeçtin. Tamana ile evlenmemi istemiyorsan, bana söyleyebilirsin. Siparişinizi kabul ederdim. Neden beni kandırdın teyze? Konuşmak. Cevap ver teyze.
Ali. Annem adına senden özür dilerim. Lütfen onu affet.
Onu affedemem. O bu evden gitmezse ben giderim. Onunla herhangi bir ilişki sürdürmek istemiyorum. İlişki yok.
Ama Ali, bunu annenle nasıl yaparsın? Annen senin için çok şey yaptı.
Bu kadar yeter anne. Benimle herhangi bir ilişkisini sürdürmek istemiyorsa, tamam o zaman. Burada da yaşamayacağız. Benim için ona yalvarmana gerek yok. Buradan gideceğiz. Duydun mu, gidiyoruz.
Hala.
Anne. Anne.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Hakkında kötü konuştuğun aynı kişi.
Anlamıyorum.
Ben Tamanna'nın kocasıyım.
Ah. Yani sen Tamanna'nın kocasısın. Sende ne gördü?
Senin sorunun ne? Tamanna'ya ne diyordun?
Senden daha iyi bir koca bulabileceğini. Neden seninle evlendi?
Kiminle konuştuğunun farkında mısın? Beni sevdiği için benimle evlendi.
Aşkın anlamını biliyor musun? Tamanna'ya çok acıyorum.
İngilizcenle beni korkutmaya çalışma. Ben de çok iyi İngilizce biliyorum. Seni kolayca susturabilirim.
Bunu görebiliyorum.
Çok konuşma, orası kapı, git buradan.
Kaba davranıyorsun.
Nasıl konuşacağımı ve davranacağımı söyler misin? Bu benim evim. Git buradan, hadi.
Sakin ol, ben söyleyeceğim Tamanna.
Beni böyle tehdit etme, git buradan.
Kolay.
Çıkmak.
Kolay kaplan.
Beni tehdit etmeye çalışıyor. Berbat.
Bak Ali kardeşim. Beni de affet. Sana iyilik yapmadım. Ama ne yaptıysam. Bunu Mene için yaptım be. Ve sen araya girdin, bu yüzden.
Neden kendini suçluyorsun? Her şey kader sayesinde olur. İnsan sadece bir kaynaktır. O sadece bir kaynak.
Sadece kız kardeşime iyi bak. Benim mutluluğum onun mutluluğunda saklı. Hüsna, sen de beni affet. Benim yüzümden çok fazla dinlemek zorunda kaldın.
Kardeşim yok. Sen olmasaydın ne olurdu?
Mutlu ol. İkiniz de mutlu kalın. Birbirinize dikkat edin.
Ne kadar paraya ihtiyacın var? Tüm parayı benden al. Ama bu evden. Benim evimden. Buradan git. Şu andan itibaren seninle hiçbir ilişkim yok.
Senin evin.
Evet. Benim evim.
Bu ev üzerinde hiçbir hakkım yok demektir.
Teyze yok. Bu hakkından kendin vazgeçtin.
सभी खोया मेरा, कुछ समझ आए ना।
Tamana ile evlenmemi istemiyorsan, o zaman bana söyleyebilirsin.
दिल मेरा कितना बेचारा।
Siparişinizi kabul ederdim. Neden beni kandırdın teyze?
मौला मौला मेरे, हाँ मेरे, तू ही सहारा। मौला मौला मेरे, हाँ मेरे, तू ही किनारा। मौला मौला मेरे, हाँ मेरे, तू ही सहारा। मौला मौला मेरे।
Anne ne yapıyorsun? Bu konuda ciddisin. Ali'nin söylediklerini dinledin mi?
Anne, Ali şu an sinirli. Daha sonra kabul edecek.
Anne e ne diyorsun? Ali herkesin önünde bana hakaret etti. Bu evde bir an bile durmam. Onsuz yaşayamayacağımızı ne düşünüyor? Yaşayacağız. Kendi başımıza yaşayacağız. Anlaşıldı mı?
Ama anne.
İşte bu anne. Git eşyalarını topla ve kıyafetlerini değiştir. Şu anda.
Ama Eni.
Anne git üstünü değiştir. Çok az zamanımız var. Şimdi gitmeliyiz. Acele et. Gitmek.
Mine. Anne.
Tamana suyunu iç. Ne kadar ağlayacaksın? Dünden beri bir şey yemedin, hasta olacaksın.
Annesiz nasıl yaşarım?
Biliyorum çok acı. Ama kendini idare etmelisin.
Kimin için? Şimdi. Yaşama isteğim yok.
Tamana bunu söyleme. Buradayım. Ve milyonlarca hayranınız. Herkes vaktinde ölmeli. Ve hayat insan gittikten sonra bitmez. Neye bakıyorsun?
Hiçbir şey.
Meyve suyu iç. Bu senin paran. Her şeyi hesapladım.
Bu parayı yanında tut.
Saklamalıyım.
Evet. Senden hep şüphe duydum. Beni affet, yapabilirsen.
Taman ne diyorsun? Bu çok para, bunu kendine sakla.
Hayır. Bundan böyle bu evin sorumluluğu sende. Aslında, diğer tüm hesaplarımı da göreceksiniz. Elbette.
Tamam. Öyle dersen kabul ederim. Yiyecek getirmeli miyim?
Hayır. Yemek istemiyorum. Biraz yalnız kalmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum.
Tamam. Ama şimdi ağlama. Yoksa teyzenin ruhu incinecek.
Anne, sana defalarca anlattım. Ama beni bir kere bile dinlemedin. Sana annem demeye utanıyorum. Ali'yi öldürmeye çalıştın.
Bana anne demekten utanıyorsan. Sonra gidin. O zaman git Ali'den özür dile. O seni affedecek. Beni bırak. Yalnızım. Gidebileceğim her yere gideceğim. Nereye gidebilirim?
Ama anne, Ali'den de özür dileyebilirsin. Ona çok yanlış yaptın.
Ben. Ve özür. Asla. Onun için çok fedakarlıklar yaptım. Onun için çok şey yaptım. Ve o bana evden çıkmamı söyledi. Ben bunu asla hayal edemezdim. İnsanlar haklı. Sadece gerçek çocukların seni sevebilir. Ve gerçek çocuğum bana anne demeye utanıyorsa, daha sonra, tamam. Sen de benimle her türlü ilişkiyi kesiyorsun.
Anne. Seni hiçbir yere bırakmıyorum. Sadece sana söylüyorum. Ali'ye haksızlık ettin.
Ne? Ona haksızlık ettim. Ben sadece Abdülkadir'e Tamanna'yı kaçırmasını söyledim. Bu kadar. Ama Abdülkadir onu vurduysa, peki bunda benim suçum ne? Konuşmak.
Benim hatam varsa o da budur. Çocukluğumdan beri bunu istiyordum. Ali'nin karısı olursun. Sen. Ve eğer Ali başkasını gelin yaptı ve bu eve getirdi. O zaman buna nasıl tahammül edebilirim? Anne ne yaptıysam senin için yaptım. Sadece senin için.
Ali ne yaptın?
Bana soruyorsun. Ben ne yaptım? Hala. Ben kimim? Annem babamdan daha çok sevdiğim. Bana ne verdi? Aldatma. Benim hatam neydi? Sevgimde ve saygımda bir şeyler eksikti. Bu neydi?
Hayır hayır. Ali yok. Ali bir hata yaptı. Bakmak. Çocuklar hata yaptığında, büyüklerimiz bizi affetsin. Büyükler hata yaptığında, o zaman onları da affedebiliriz. Lütfen.
Bu hata affedilemez.
Lütfen Ali. O evi terk ediyor. Lütfen onu durdur.
Her şeyi bildiğin halde bunu söylüyorsun. Çok cömert olabilirsin. Ama değilim. Onu affedemem. Onu asla affedemem.
Ali o zaman nereye gidecek? O seni büyüttü. Seni besledi. Bugün onun sayesinde başarılısın.
Evet. Haklısın. Ama kalbimdeki yaralar. Onlar da onun tarafından verilir. Hayatımda yıkıldım. Ve her şeyi kaybettim. Onun yüzünden.
Sonuçta benim hatam neydi? Ona verdiğim. Ailemin yeri. Evet. Ona inandığımı. Peki karşılığında bana ne verdi? Aldatma.
Belki bir hataydı.
Hata değil, planlama. Abdülkadir'i dinlemedin mi? Hayatım kendi teyzem tarafından mahvoldu. Teyzemden başka kimsem yok. Ve bunu neden yaptı? Para için. Zenginlik için. Direkt bana sorabilir. Ona verebilirdim. Ona canımı bile verirdim. Fakat şimdi değil. Şimdi ona verecek hiçbir şeyim yok. Bağışlama bile.
Ali lütfen onu affet.
Lütfen git buradan, beni rahat bırak. Lütfen. Beni yalnız bırakın.
Hala. Lütfen. Lütfen evden çıkma.
Sen burada ne yapıyorsun? Acımızı görmek için.
Yok teyze, ben geldim.
Sessiz ol. Tüm bunları kuzeninin yardımıyla yaptın. Çok aptaldım. Masumiyetine aldandım. Unutma. Yaptığın şeyler. Hepsini ödemek zorundasın.
Teyze lütfen gitme bu evden. Sen bu evin büyüğüsün. Ali'nin sana burada gerçekten ihtiyacı var. Senden başka kimsesi yok.
Tüm bu dramayı yapmana gerek yok. Anlaşıldı. Sen onun favorisisin, burada kalıyorsun. O zaman neden şimdi numara yapıyorsun?
Teyze ne söylemek istersen söyle. Ama bir düşün ki Ali seni çok seviyor. Seni annesi babası olarak gördü. O sensiz yaşayamaz.
Gerçekten. Eğer durum buysa Ali nerede? O gelmedi. Çünkü onu bana karşı tahrik ettin. Yüzümü bile görmek istemediğini. Bu kadar. Bu evde bana yer yok.
Teyze lütfen.
Neyi kanıtlamak istiyorsun? Biliyorum ki bu senin planın. İyi bir planlama yapmışsın. Çok tebrikler Husna. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Güzel oynadı.
Anne. Ali.
Eni hiçbir şey hakkında konuşmak istemiyorum.
Ali, bunu nasıl yaparsın? Anne çok üzgün. Lütfen anlayın.
Önce o düşünmeliydi.
Ali, her şeyi unuttun mu? Annem çok büyük bir sevgiyle büyüttü. Onsuz bir an yaşayamazsın.
Aşkıma böyle mi karşılık verdi? Konuşmak. Bana cevap ver.
Ali lütfen affet. Onu affet. Buradan nereye gideceğiz?
Anne. Bundan haberin var mıydı? Düğün günü uyuşturucuyu arabama koydu. Abdülkader'i bana ateş ettirdi. Sessizliğin evet demek. Şimdi bana ne soruyorsun?
Ali, annem adına özür dilerim lütfen.
Özrüne ihtiyacım yok. İstesem de affedemem.
Kendime kızgınım. Hayatımı oynamak için bir oyuncak yaptı. O beni düşünmedi. Bir kere bile değil.
Ali, o seni hala çok seviyor.
Bu yeterli. Seni sevenler aldatamaz. Neyse. Sana para göndermeye devam edeceğim. Kendine dikkat et.
Senin sadakana ihtiyacımız yok. Bizimle herhangi bir ilişki sürdürmek istemiyorsanız. Tamam. Burada yaşayarak ne yapacağız? Paran sende kalsın. Kendine. Senden hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Ali dur, teyze gidiyor. Lütfen. Lütfen oraya bak. Seni sevdiğini biliyorsun lütfen. Ne yaptıysa istemeden yaptı. Ali. Ali lütfen bana bak, Ali lütfen onu durdur. Nereye gidecek? Lütfen. Lütfen Ali lütfen. Hala. Teyze lütfen. Teyze lütfen. Lütfen dur.
Beni bırak Hüsna. Çok geç, beni bırak Hüsna.
Teyze şimdilik kızgın. Lütfen beni dinle, lütfen gitme. Lütfen, o sadece kızgın.
Bu kadar bitti, benim bütün ilişkilerim bitti. Ben ve anne artık kimseyi tanımıyoruz. Hadi anne.
Anne. Lütfen onu durdur. Ali. Lütfen gitmesine izin verme. O gidiyor Ali, biliyorum onlardan sonra canın yanacak. Lütfen Ali onları durdur. Ali, hala zaman var, lütfen onları durdurun. Ali. Ali. Hala. Ali beni dinle.
मेरे हा मेरे हा मेरे ओ मौला मौला मेरे हा मेरे हा मेरे मौला मौला मेरे हा मेरे हा मेरे ओ मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे हा मेरे हा मेरे ओ मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे हा मेरे हा मेरे ओ मौला मौला मेरे।